Keyfi Diyar'dan, keyifli bir diyardan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün inanılmaz çılgınca bir video ile karşınızdayız. Kutudan ne çıkarsa onu yersin çekiyoruz. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, 200 aboneye özel Ruslarla bir içerik çekeceğimize dair size söz vermiştik. 200 aboneye özel yine Ruslarla güzel bir içerik çekmeyi planlıyoruz. Ama sözümüzde 200 abonede durmadık. Fakat 200 aboneyi geçeli çok oldu ve artık vakti geldi diye düşünüyorum. Ve karşınızda Ninja Adel ve ekibi var. Evet, görüyorsunuz.
Sidim firdim.
Evet, ne diyorsunuz anlamıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Rusça bir şeyler konuşuyorlar. Umarım küfretmiyorsunuzdur.
Küfür yok, küfür yok.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, karşınızda Ninja Adel.
Hepinize merhaba diğer Pala'nın takipçileri.
Lanet olsun dostum, benim kanalımın adını bile bilmiyorlar.
Keyifli Diyar kanalının izleyicileri, herkese merhaba. Ben Ninja Madel. Bu da İban.
İbrahim.
İban.
İban numaranızı atabilirsiniz ve
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza
bize bağış verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kendilerini tanıtmakta zorluk yaşadılar. Her neyse ben tanıştırayım. Karşınızda Ninja Adel, taklacı güvercinimiz. Bol bol takla atıyor. Kendisi İbo. Zaten onların kanalının admini gibi bir şey herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Reislerin reisi. Ve doğal olarak da bizim kanalımızın reisleri buraya gelin arkadaşlar.
Ve bunlar Bize ne kadar küçük ama
Evet, küçük <laughs> İsmail görüyorsunuz. Onu biraz arka plana attık.
harcadılar.
Hakkını helal et kardeşim.
Harcadılar kardeşim. Herhalde.
Evet. İsmail, Mustafa, İbo, Adel.
Sen tahta
Ne yapacaklar biliyor musunuz?
bugün kapışacağız.
Bugün ben kutuya
yok.
Kapışmayacağız, bugün yemek yiyeceğiz.
bir şeyler koydum. Siz de bilmiyorsunuz.
Hastanelik olmama challenge.
Ne?
Bugün ölmemeye çalışacağız.
Ben olmam.
Soğan yiyeceğiz.
Biz yeriz ama biz bitmeyiz oğlum.
Şimdi arkadaşlar, burada gördüğünüz kutularda envai çeşit iğrenç yiyecekler bıraktık. Arkadaşlar bilmiyor. Her neyse bunları bir güzel açacaklar ve yiyecekler. Ne çıkarsa bahtına adlı kutudan ne çıkarsa onu yersin oyunumuza. Hepiniz hoş geldiniz ve heyecanla oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi burayı avlayıp pulladık, bir güzel değiştirdik. Sırayla yaş sıralamasına göre buraya gelip kutuları seçecekler. Ne çıkarsa yiyecekler. Af yok, affetmek yok. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bir pas hakkı vereceğim onlara. Pas dedikleri takdirde boks eldiveniyle dayak yiyecekler. Onu da bildirmiş olayım. Hadi şimdi oyun başlıyor.
<laughs> Değerli dostlarımız, burada tam olarak 6 kutumuz var. Ben kalbim parçalı olduğu için kalbi alacağım. Umarım kalp diye bizi ağır bir şey koymamıştır kandırmak için. Neyse ben şunu alayım. En büyük de ceza.
İnşallah. Evet. Ağır bir şey var, hissediyorum. <laughs> Hissediyorum, bunda ağır bir şey var. Ya geçen gibi baktığımız kara kardeşim. Neyse.
Talihim yok, bahtım kara.
Ben kalp oldum ya.
<laughs> Kapat.
Düşünmedim.
Evet, genellikle çok şanslıyımdır. O yüzden bana kesinlikle ceza çıkmayacak.
Hadi lan.
Konuşma kapat. İsle kalp aldık. Açalım mı hocam?
Aç.
İçinde ne var lan acaba?
Evet. Sarımsak çıktı İbrahim'e.
<laughs>
Evet.
Oo, en sevmediğim şey niye ya?
Sarımsak!
En
Evet arkadaşlar.
Dayak yiyebilirsiniz o.
<laughs> Evet Ninja Adel.
Sen ciddi misin?
Evet. Evet. Evet.
Bu ne lan?
İsot mu?
<laughs> Evet.
Ya! Ya! Abi ben sarımsağı hiç sevmiyorum.
Arkadaşım isot yiyecek kaşık kaşık.
Ondan sonra ağzım
Aa!
Sıra Türk kardeşlerimizde, evet.
kusura bakmayın ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bismillah Hafız kardeşim. Oo.
Aa!
Ne dedim ben? Ben ne dedim?
Limonlu ve tuzlu su.
Şans.
Bu şanslı yiyecek.
Evet.
<laughs>
Evet, bunu ekmeğe kahvaltıda yiyebilirim.
Tuzdan Evet. Oo.
Evet, bu acı gördüğünüz gibi İsmail'e
Oo, ben bunu yapamam hiç istemedim.
Aga gel değiştirek sen.
acı çıktı.
Gel değiştirek, gel değiştirek.
Oğlum ne ki sana?
Ben de değiştirebilirim.
Yumruk yiyebiliriz sanki bir gün.
Gel tuzlu su değiştirin.
Ya abi ben sarımsağı sevmiyorum ama ya.
Kanka bunu yedikten sonra gitti
Of.
Sandım.
biz sakız çiğnedik.
Şimdi arkadaşlar hep beraber arkadaşların ne yediklerini ve nasıl yediklerini izlemeye başlayalım.
Dedim yapmışlar falan mı yemiş?
Şimdi kardeşim ben diyorum ki sen biraz Adanalılara benziyorsun. Hiç benzemiyor, evet.
Sarılı Adanalı.
Ya evet.
Sarışın Adanalı. Diyorum ki ben iki kaşık yersin diye düşünüyorum. Sence? Yer yer, gülüyor, tamam yer.
Hocam <laughs> bir tane
Evet. Evet arkadaşlar şimdi iki kaşık sırayla herkes cezasını çekecek.
su içebiliyor muyuz?
İki kaşık. Suyu birazcık beklemen lazım. Kontrol bende. Rahat ol.
Evet, şimdi sarışın Adana değil de kırmızılı Adana olacak.
Halledeceğiz. Peki evet,
Adanalı.
O kadar acı mı lan?
birazdan kıpkırmızı olacağı için gerçek bir Adanalı'ya dönecek. Hadi başlayalım.
Abi hayatımda hiç denemedim ben.
Hadi. Beni alakadar etmez kardeşim.
Ondan dolayı <laughs> tadını bilmiyorum.
Beni hiç alakadar etmez.
Sadece en acı şey olduğunu biliyorum.
O
Doğru mu? Çok mu acı?
çok acı. Yani acıdır.
Bu arada Rusya'da isot yoktur.
Orkun
Yani bu sayede Türk yemeklerini denemiş oluyor. Türk <laughs> baharatlarını falan.
<laughs> Türk baharatları.
Evet.
Benim adım İso.
İsot.
Belki İso. Yani İso diyebilirim.
Azot diyebilirim.
Yok.
Abi sen ciddi misin?
Vallahi ciddiyim. <laughs>
Gözyaşları.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
<laughs> Bu götürmem lazım çabuk.
Tamam tamam tamam, yeterli. Tamam.
İki kaşık içeceği yiyecekti.
Yok, güzelmiş.
Yiyebilir misin?
Yerim.
Tamam. Bir kaşık daha yiyecek.
Şimdi acısı gelmeye başladı. Furkan abi.
Efendim abi.
Ben tuvalete gittikten sonra bunun hesabını sormaz mıyım sana?
<laughs> Evet, tuvalette biraz acı çekeceksin ama.
<laughs>
Evet. Evet Adel kardeşim lafının eri sözünün eri.
Evet. Ben cebime bardak bırakmıştım. <laughs> Bardak nerede şu an? Bir dakika.
Bardak verin.
Bardak ver şu çocuğa, yazık. Tut. Tut.
Tükürsem ateş çıkacak gibi.
Evet, şu anda bir ejderhaya dönüştü Adel kardeşimiz. Bir ejderha misali ateş kusacak. O ateşi söndürmek için ona su ikram ettim. Evet, oturarak su içmesini her Müslümana tavsiye ediyoruz.
Sen ne?
Evet.
Misafirleri susuz bırakmıyor hocamız.
Neyse. Bu sayede birinci cezamızı çekmiş oldu arkadaş. Şimdi sıradaki cezamız İsmail kardeşimizin cezası. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, acı biberiyelerimiz gördüğünüz gibi bugün biraz acılı bir gün oldu. Üzgünüm, sizi ağlatmak istemezdim. Biri isot yedi, şimdi biri de biberiye yiyecek. 5 tane biberiye yemeni istiyorum senden. Hadi başlayalım.
Hızlı ye.
İsmail'in bu tarz şeylere
Adam şey gibi yiyor yine.
bravo, alkışlıyoruz.
Çerez.
Mantı gibi yiyor.
Evet, şu anda mantı yermiş gibi adam
<laughs> Dur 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 dur. Gözyaşlarımızı alalım.
çok iyi şu anda, inanılmaz iyi.
Güzel yaşama yani.
Evet, iyi misin şu anda?
İyiyim.
Gerçekten mi?
Gerçek. İyi, birkaç tane daha iyi o zaman.
Biraz bekleyelim.
<laughs>
Hocam birkaç tane tanıyalım.
Harika.
Bu bir ceza değil, İsmail için ödül olmuş gibi arkadaşlar. Neyse.
Adam sessiz kral.
Sessiz kral yine sessizliğini koruyor. Gerçekten yedi ve sıradaki cezamız. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak adlı içeriğimizde şu anda İbo kardeşimiz sarımsağı bir güzel gömecek. Hadi başlayalım.
Hayat bize gülmüyor.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Evet, şu anda İbo kardeşim
Şu an bir şey yok ama başlıyor.
<laughs> şu an sarımsağı gömüyor arkadaşlar.
<laughs> Yanıyor.
Yani <laughs> yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyor.
Yanıyorum Fuat abi.
Şu an iyi misin? Yedin mi, yuttun mu?
Acıdır abi.
Aa senin.
Tükürebilirsin, tamam, izin verdim sana.
Yo, yuttum da şu an yan dilim.
Su verelim.
Evet acil.
Acil yardım, 112 acil yardım, hemen imdada yetişir.
Dur abi dur.
Kısa o refleksif bir adam bardağı nasıl kurtarır adlı çalışmamızla karşınızdayız arkadaşlar.
O bir kahraman.
Umarım bir dahakine bu sarımsak bana gelmez.
O bir kahraman.
Çünkü ikinci turumuz da var bu arada.
Mustafa kardeşim limon tuz karışımlı suyumuzun şöyle yarım litrelik bir bardak içecek. Şöyle görüyorsunuz.
Tamam.
Yo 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 yo.
Hadi ya.
Yo, hayır hayır.
Mustafa, herkes yaptı. Burnunu kapat. Dik. Aferin, çok iyisin. Çok iyisin. Harikasın. Müthişsin. Tamam, tamam, çok güzel. Su vereceğim. Merak etme, su vereceğim. Devam et. Hızlı bir şekilde hadi. Hadi aslanım. Evet, gerçekten iğrenç bir içecek olduğunu kanaatine vardı. İlk başta sevinmişti. Son gülen iyi güler adlı çalışmamız burada. Evet. <laughs> Mustafa kardeşimiz. İsmail bonus ödülü kazanabilir. Hiç su içmedi. Tamam mısın? Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki tura geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bu suyu nereye sığdıracağım diye düşünüyorum. Bu suyu hiçbir yere sığdıramam. Bunun sığabileceği tek yer burası. Bunu iptal ediyorum. Burada mayonezli kurabiyemiz vardı. Bu galiba hep dağılmış. Neyse, önemli değil. Yerler. Böyle bu şekilde bırakacağım burayı. Şimdi çocuklar gelsin. Ladies and gentlemen'lar. Evet, gördüğünüz gibi kardeşlerimiz bu sefer küçükten büyüğe doğru başlayacaklar. Mustafa'yı buraya davet ediyorum. Gel bakayım aslan parçası. Gel.
Abi ben çıkabiliyorum diye. Videodan çıkabilir miyim?
Neden?
Abi yani bu cezalar olmadı.
Dayak yersin o zaman. Dayak yersin. Beni alakadar etmez.
Ben şunu alayım.
Peki sen bilirsin. Çekil kenara.
Aha, kesin ceza geldi.
Çok güzel.
Yine kalbi alsam ben şunu alırım. Alacağım bir bakalım orada ne var.
Evet, İsmail hayatının hatasını yaptı şu anda.
Ben bütün acılara rağmen yine kalbe alan biriyim. O derece.
Evet.
Kırılmış boğazım bekliyorlar yol.
Onun aldığı bu kalbe istinaden siz de kalp yerine bize like atarsanız çok seviniriz. Hadi şimdi cezaları çekelim.
Aynen, like'ı unutma. Like elden kesmeyen kardeş.
Kesin cezaya.
Ve serinlemeye ihtiyacı olan Mustafa şu anda
Buna ihtiyacım vardı dostum.
Abi kokusunu kıskandım bile ya.
karpuzu aldı. <laughs> Evet. O ve biberiye ile karşı karşıya, yine acı, yine acı, acıların çocuğu İsmail'in yerini aldı
Aga be, aga be, aga be.
Acılara yürüyor kalk.
ve Ninja Adel
<clears throat> Boğazım.
Kalbim.
Acıları yürür.
Ya ben diyorum
Bir de bu büyük ya. Ben bugün halde tokadı yiyeceğim.
Üzgünüm dostum. Maalesef.
Gökhan abi
Ve İsmail'de sıra.
Ben
Gördüğünüz gibi İsot acıların çocuğu devam ediyor acı çekmeye. Tabii memnuniyetle çekiyor ama sıkıntı yok.
Tabii. Sıkıntı yok. Hadi geçelim.
Şimdi sarımsağı yiyor musun?
Şöyle ince şeyler var. Bak bu kutuyu açtı ya, böyle karpuz kokusu geldi. Bir yazı hissettim.
Evet.
Ben açtığımda cehennem oluyor. Yani ben bunu yemeyeceğim kesinlikle.
Evet. Evet.
Ondan dolayı ben daya yemeye kabul ediyorum.
Dayak yemeği. Evet, bu arkadaşın yediği şey dayak olacak.
Ben de galiba dayak yiyeceğim çünkü bari buraya bir ekmek koysaydım, böyle bir turşuyla ekmek yeseydim.
Oğlum ne yaptınız lan? <laughs>
Hemen <laughs> böyle çıplak çıplak olmaz ki.
Evet. Çıplak başına yiyemez. Kolay değil. O zaman dayak yiyecekler. Hallederiz. Rahat olun. Şimdi önce bir iki arkadaş burada bir cezasını yesinler. Ondan sonra gerçi bu ödül kazandı.
Aga be.
Bu ödülünü yesin.
Ondan sonra biz ödülümüzü yiyelim.
Sonra da bir güzel
Hemen clickbait yaparsın.
Hadi şimdi nasıl karpuz yenilir onu izliyoruz.
dayak yiyecek lan.
Yavaş yavaş diyorum ki bakın, iyi bakın.
He, tadını. <laughs> Karga çalıyor. Karpuzu çalıyorlar.
Aynen. Lan nereye lan?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Karpuz.
Kalbimi.
Evet, şu anda resmen çorba içermiş gibi isot yiyor şu anda.
Tatlı yiyormuş gibi yiyorum.
Baya kötü durumda.
Kalbi.
Değil herhalde.
Tamam.
Bravo.
Bizden bir alkış, sizden bir like.
Bravo. Bir de abone ol butonu var.
Adam acılara yürüyor.
Bir de bildirim zili vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Heh.
<laughs> Basıyordun hani bizim video bildirimlerimiz size geliyordu. Siz de hemen uçuyordunuz buraya.
Hemen uçuyorsunuz.
Öyle bir hikaye vardı. Hatırlar mısınız? Hadi. Şimdi dayak zamanı. Bak.
Beni yakalamayacaksınız.
İn lan aşağı. İn lan.
Ben Spiderman.
Oğlum bu adam Spider-Man çıktı arkadaşlar. Ben kendimi dövsem daha hayırlı. Yani bu adam buraya kadar çıkabiliyorsa ben daha bir şey bilmiyorum.
Geçen yarışmada yenilmiştik. Bu yarışmada da videonun sonunda dayak yiyeceğiz. Biliyorsunuz biz hep böyle, bizim böyle bir acılarımız var. Acıları yürüyor, korkmuyoruz. Şimdi dayak yemeye başlıyoruz.
Başlayalım o zaman.
Ah, dur dur dur. Abi ikiye tek de
Dalmak yok. Rahat durun.
10 saniye olmadı mı?
Lan dur dur.
Oldu.
Hakem!
Tamam abi.
Hakem 10 saniye olmadı mı?
Bitti.
<laughs>
Bu kadarı yeterli.
Ceza olarak bunu demek. Bu her zaman bize bir şeyler yediriyor, bir şeyler içiriyor.
Neyse hadi görüşürüz.
Beyler koşun lan.
Hocam size şöyle söyleyeyim. Cezaları mazaları hazırlayıp köşeye oturup bizi izliyor hep. Böyle olmaz. Bir dahakine ona bir ceza koyalım da.
Aynen. Bir dövek de bunu.
Akıl başına mı gelsin? Öyle mi deniliyordu?
Aklı başına gelsin.
<laughs>
Neyse geldi susalım.
Barış, Barış. Barış.
Evet arkadaşlar. Yani çocuklar şey yaptı yani, yoksa ben ikiye tek de döverim, sıkıntı yok. Yani çok rahat döverim. Senin uçan tekmelerin bana işlemez kardeşim. Arkadaşlar şimdi şöyle. Rus kardeşlerim beni kırmadı, geldiler. Videomuzda bulundular.
Ya bak bu yere kadar izleyip hala abone olmuyorsan sana yazıklar olsun mu diyeyim, helal olsun mu diyeyim anlamıyorum yani, ben şok oluyorum. Kaç dakika boyunca izleyip hala abone olmuyorsan ne bileyim, yapacağın tek şey bu kırmızı tuşa basmak. Bu gri renginde olacak, gri renk. Gri renk, gri renk, gri renk yok ama ondan dolayı bir abone ol, like at, bildirimleri açın ve yorumlarda Furkan abimize bir şeyler yazın.
Like elden kesmek lazım. Like elden kesmemek lazım.
Ya kardeşim şu çocuğun şu güzel yüzüne bir bakın ya. Şunun tatlılığına, şirinliğine bir bakın ya. Bunun tatlılığı, şunun şu pompiş saçları hatırına. Yani siz bu kanala abone olmuyorsanız canım yanar. Ben
Çeker günler sonar,
Bak hiçbir yerde.
gözlerime yaşlar dolar.
yaşlar dolar.
Neyse hadi çok.
Görüşmek üzere bir dahaki muhteşem ve güzel videolarda. Hakkımızı aldılar.
Sakin sakin sakin.
Çok güzel dayak yedirdiler.
Oğlum belden aşağı çalışma herhalde.
Sakin olun.
Ya adam harcadılar ya velet.
Tamam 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 tamam.
Kafa yok, kafa yok. Gençler kafa yok.
Hey dokunmayın çok kanaya.
Oğlum iyi misin? Tamam dur biz bir götürelim Furkan abi. Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz. Like atmayı unut.